Trabzon'un Çaykara ilçesine bağlı dünyaca ünlü Uzungöl kar yağışı ile birlikte beyaza büründü. Haber muhabiri Ahmet Çağlar Yıldırım o noktada oluşan güzel manzarayı bizlere aktaracak. Ahmet, sözü sana bırakalım.
Evet Hikmet Öztürk, senin de belirttiğin gibi dünyaca ünlü turizm beldesi Uzungöl yağan karla birlikte bembeyaz bir örtüyle kaplanmış durumda. İşte kameraman arkadaşım Özgür Özdemir de gösteriyor. Uzungöl ve etrafını çevreleyen tepeler bembeyaz bir örtüyle kaplandı ve tabii e, Karadeniz'in olmazsa olmaz doğa olaylarından biri de sis. Uzungöl çevreleyen tepeleri de kaplamış durumda. Hemen gölü de gösterelim. Uzungöl yağan karla birlikte işte bu hale almış durumda. Do buz tutmuş durumda. Uzungöl büyük bir kısmı buzla kaplanmış durumda. Şu an belki ekranlara da yansıyordur. Kar yağışı da devam ediyor. İnceden bir kar yağışı var ve zaman zaman da aralıklarla e, Aralıklarla da güneş yüzünü gösteriyor Uzungöl'de. Tabii e, hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması dolayısıyla Uzungöl ve etrafı e, bu güzel manzara karşısında sessizliğini koruyor ve e, daha önceki e, yıllarda tabii pandemi öncesinde Uzungöl özellikle yaz aylarında tıklım tıklımdı. Binlerce yerli ve yabancı turist Uzungöl'e geliyordu ama işte pandemi e, sürecinde ve kış aylarında yağan kar bu güzelliği ortaya çıkarsa da Uzungöl'de ne yazık ki e, şu anda Uzungöl'ün etrafında e, dolaşan e, kimselere rastlamak pek mümkün değil. Tabii biraz önce de belirttik, sokağa çıkma e, kısıtlamasının da olduğunu ifade edelim. Evet, Uzungöl'de kar yağışı devam ediyor. İnceden bir kar yağışı ama e, yaklaşık e, sıfırın altında iki ila üç derecelik bir sıcaklık da var. Oldu, soğuk bir havada e, bu yayınımızı gerçekleştiriyoruz. İşte belirttiğimiz gibi Uzungöl bembeyaz bir örtüyle kaplanmış durumda ve ortaya da gösterdiğimiz gibi, ekranlara getirdiğimiz gibi bu güzel manzaralar çıktı, görüntüler çıktığını ifade edelim ve sözü Uzungöl'den, Trabzon'dan size bırakalım Hikmet Öztürk.
Ahmet, teşekkürler aktardığın güzel görüntüler için. İzmir